Yarın Ağcaşar'da Hakk'a yürüyen Gülistan Salt'ın akşam yemeği var. Ve yarın Muharrem sohbetlerimiz yok. Yemekten sonra Muharrem sohbetleri olmayacak. İkincisi yine bizim Yeğenci Ali Gül bugün bir takım katkılarda bulundu. Yine adınıza onlara teşekkür ediyorum. Şimdi duayı dedem verecek. Ondan sonra hepinize helal hoş olsun. Hepinize saygılar.
Bugün İdil Masay'ın Hacı Müminin Muharrem orucudur. Tabi oruç insanların inançlarına göre bu oruç biraz sonra devam edeceğiz. Çok eskiden beri gelen bir oruçtur. Muharrem-ül Meyra, İdil Masay'ın Hacı Müminin bütün Müslümanlara farz-ı eyn bir oruç. Şimdi dua sofrasını okuyacağız. Bismillah. La feta illa Ali la seyfi illa Zülfikar. Her kadayı her belayı zafiyler Halik Perverdigar. Bismillah haktan kardeş mümin ya Allah ya Muhammed ya Ali. Menayı merdan sırı dazda iman, kadını Kur'an, azem kira. Yiyana halal idrana delil delil burhan olan. Her bir lokma başınıza bir saat yazılar. Malınıza, canınıza, şaymardan bozatlı Hızır, bereketi cemil, sofra cemil. Taşa dökülmeye, yere eksilmeye, lokmalarınız al ola, sahipleriniz sağ ola. Ve 12 imamın orucu için, Allah rızası için hak muratlarınızı veren dergâh divana kaydola, hizmetleriniz kabul ola, lokmalarınız şifa ola. Şah yürüsün.
Lokmaları yediniz yani oruç lokması. Bu oruç yemeği çok kutsaldır. Ve bu kutsallığı herkes yani kendi gözüyle bilmesi gerekir. Şimdi dua vereceğim bu mübarek orucun. Orucunuz mübarek olsun.
Mübarek olsun, mübarek olsun, mübarek olsun. Derviş Muhammed Ali, soyunu ve sırrı tacı ve miracı sahibi, varisi, Tanrı elçisi, aziz ve latif miracı için. Allah Allah. Hazreti Hatice-i Fatıma Zehra'nın tertemiz ruhları için. Allah Allah deyince hep birlikte yani böyle yani Allah Allah'ın ismidir. Şehitlerin ulu Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ile öteki imamların ruhları için. Ermişlerin sultanı günahtan ırak tutanların Tanrı Aziz ve Tanrı'nın yücelttiği Hacı Bektaş Veli'nin temiz ruhu için, onun yol evlatlarından olan eranların ruhu için. Allah Allah deyince ses gelsin biraz. Allah'ın ismi. Çırağı dilinden hizmet edenlerin isteklerinin olması için, bu yoldan gelip geçmiş aşıklar ve sadıklar kendileri ve soyu evlatlarına olan ermişlerin muhtaç olan baki evlatların selametleri için, dertlerin davası, hastaların şifası, borçlarını borcunu ödeyebilmesi için, kimsesi yok gariplerin bu duada muhtaç olanlar bizi de bu duada himmet ve hürmet eyle diyenlerin için, okuyanlar, dinleyenler, ağlayanlar, inleyenler için, toplantıda hazır olan kardeşlerimizin günahlarını olan isteklerin meydana gelmesi için, son nefeste hepimizin uygun inançlar ve ile yüzümüzün Kerbela'daki şehitlerin tertemiz ruhları için, Nazır-ı Niyazi Kurban'ın çırağı tamamlanmış kardeşlerimizin hak ve dergahlarından kabul ve makbul olması için, burada okunan duanın ışığı ve iyiliği Yüce Tanrı Elçisi Muhammed Mustafa tertemiz ruhu için, Taha suresine dönüp dönüp de düşmana salan Haydar-ı Kerrar Şahi Ali el-Murteza'nın kendisi ve evladı Ehl-i Beyt'i 12 imamların ve 14 masum pakların, 17 kemerdestlerin ve Kerbela'daki 72 şehitlerin ruhları için. Değerli canlar, Şah-ı Vilayet Bozatlı Hızır ve hepimizin bu yolda, bu erkanda yürüyenlerin hizmetidir. Hizmet hak içindir. Ben biraz